Gönül isterdi ki yine enerjik bir şekilde sizlere selam vereyim. Fakat gerçekten hem psikolojik olarak hem de manevi olarak ayakta durmaya çalışıyoruz bu beş gündür. Zor bir beş gün geçti ve daha da zor geçecek gibi. İnsanımızın başı sağ olsun, Türk halkının başı sağ olsun. Allah'ın rahmetiyle buluşanların ailelerine sabırlar diliyorum. Yaralılara da bir an önce acil şifalar diliyorum. Olaydan beş gün geçti ama hala canlı çıkanları, enkaz altından o canlı çıkanları görünce bu kaos ortamında, bu üzüntü, keder ortamında dahi buruk bir sevinç yaşıyoruz. Sevinç ama çok buruk. Deprem bölgelerindeki çalışmalarından dolayı özellikle AFAD ve Ahbap ekibine ne kadar minnettar olsak azdır. Oralarda canla başla çalışıyorlar. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. AFAD da bizim, Ahbap da bizim. Bu ikisi de bizim. Değerlerimizi arkadaşlar, bizim farklılıklarımız, farklı düşüncelerimiz bizim renkliliğimizdir. Bizim değerimizdir.
En azından böyle durumlarda birlik olup bütün değerlerimizi bizim olarak kabul etmemiz gerekiyor. Çok büyük bir felaket yaşanıyor. Yani bin yılda belki de bir gelebilecek bir felaketi yaşıyoruz. Acının tarifi yok yani. Acıyı kimse tarif edemez. Fakat şurada şunu da görüyoruz ki yine bilim ve bilim insanını dinlememenin sebebiyle biz bu felaketi daha ağır bir şekilde geçiriyoruz. Eğer bilimi dinlesek, bilim insanını dinlesek, bu çok büyük bir felaket. Yine yıkımlar olacaktı ama belki de yarası bu kadar derin olmayacaktı. Sosyal medyada dolaşıyor, görüyorsunuz o bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde her yer yerle bir olurken fay hattının kenarındaki bir köyde hiçbir şey olmuyor.
Başkanım merhaba, merhaba. Kaç ölünüz var? Ölü yok. Kaç yaralınız var? Yaralı yok. Ağır hasar, ağır hasar binamız yok. Orası neresi? Kütahya Tavşanlı mı yoksa Diliskelesi Tavşancıl mı? Diliskelesi Tavşancıl.
Ve o belediye başkanının nasıl çalıştığına dair, evleri nasıl yaptığına dair bilim insanlarını gidip üniversiteden bulup onlardan akıl danışarak orayı inşa ettiğini görüyoruz ve bir insanın bile burnu kanamıyor o büyük depremde dahi. Aynı şeyler burada yapılsa belki burada da olacaktı. Hep bir şeylerden ders çıkartmaya çalışıyoruz ama bu dersler bir türlü bitmiyor. Artık çıkması lazım yani. Ve formül çok basit. Bilim ve bilim insanını dinlemek. Biz tabii ki inanıyoruz yani. Yani her şey Allah'ın takdiridir. Fakat tedbirini alacağız. Tedbiri al, takdiri Allah'a bırak diyoruz. Öyle demiyor muyuz? Ama şurada görüyoruz ki maalesef bilim ve bilim insanını dinlemeyerek biz tedbiri almamışız. Bilim ve bilim insanı da sesini çıkartamamış. İşte bu kanalı oluşturmamın en büyük sebeplerinden biri de buydu zaten. Donanımlı, kaliteli bilimin ve bilim insanının tarifini yapmak ve bu tarife göre insanların sayısını arttırmak. Ülkemizin geçirdiği bu olağanüstü, fevkalade olağanüstü kötü durum ve badireyi atlatana kadar yorumlar yapamayacağım. Belki sorularınıza cevap veremeyeceğim. Proje ekibimizi belki biraz daha geç toparlayacağız. Şubat'ın sonuna da alabiliriz ya da Mart'a. Onun için özür dilerim ama gerçekten o psikolojide değilim.
O psikolojide olmadığım için sizlere o konularda çok yararlı olacağımı da düşünmüyorum. Tekrar ülkemizin, milletimizin ve Suriye'deki olan depremdeki Suriyelilerin başı sağ olsun, orada enkaz altında kalıp can verenlerin ve onların ailelerine de sabırlar diliyorum. Umarım yaralılar da bir an önce şifalar bulurlar ve biz birlikteliğimizi koruyarak, bilimi dinleyerek, kaliteli bilim insanı yetiştirerek bu gibi felaketlerin en azından torunlarımızın yaşamaması için çalışmalıyız. Ve gençler, bunu yapacak sizlersiniz. O kalitesiz, liyakatsiz insanların yerini alacak sizlersiniz. Sizlere çok iş düşüyor. Çok çalışmanız lazım. Başımız sağ olsun.